Oğlum isteyerek çarpmadım biliyorsun yani, çarpar mıyım? Aa.
Berk yavaş gel. Berk. Bak gerizekalı bana çarp.
<laughs> Scorpion.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun gerizekalı?
Au.
Ne yapıyorsun gerizekalı?
İyisin iyisin.
İlk taklama aldım ya. Berk yüzünden.
<laughs>
Ama bu arada yeni gelecek Türkiye şehri ne?
Sana çarpmadım bak. Baştan söylüyorum.
Ne? Berk.
Ne?
Arızalandın mı?
Geri zekalı götür böyle. 5 kişiyi yok edeceğim şimdi. Nereden birine çarpacağım bak, onu baştan söylüyorum.
Çarp oğlum, ortadan geç işte amına. Lan çarptı harbi amına.
Ama adam bütün arabalar için her şeye çarpıyor. Her şeye. Araba tabela mabela çarpıyor.
Yok be, tabelaya çarpamıyorum.
Lan bariyerin arkasındaki park yasaktır işaretine çarptım Berk. Hani bunun bir tık üstü yok kanka.
<laughs> Park yasaktır, ben oraya arabayı bırakıp çıkıyorum. <laughs> Anasını satayım.
Berk ne yapıyorsun?
Arkadaşlar dikkatli olun.
Evet tamam dur tamam dur.
Ta sarı arabayı yok edeceğim, haberin olsun.
T
Ulan pezevenk.
harbiden de etti vallahi. Sözün nereymiş?